Binaların yıkıldığı alanlara bırakılan bina yapılma, bırakın bina yapmayı yıkılan binaların molozları dahi kaldırılmamıştır. Bu alanda tahliye edilen insanlar on sekiz ay için üç bin beş yüz lira kira yardımı bağlanmış, bu sürenin on iki ayı geçmiş bulunmaktadır. Bizler ne yaptığımızı bilmez durumdayız. altı Kasım iki bin yirmi üç tarihinde altı bin üç yüz altı sayılı risk yasasının bazı maddelerinde yapılan değişiklikler mülkiyet hakkını tamamen ortadan kaldırmaktadır. Tahliye ettiğimiz konutların boş alanları yine çıkartılan altı bin üç yüz altı sayılı yasa maddelerine eklenen maddelerle rezerv alan ilan edilerek Bakanlık ve Kentsel Dönüşüm Bakanlığı tahliye edilen konutları hak sahiplerine konut sertifikası veya hazine bonosu gibi kağıtlar vererek veya TOKİ'nin başka il ve ilçelerinde bulunan sahiplendirilmemiş konutlar teklif edilecektir. Yerlerinde hiçbir hak sahibi mağdur edilmeyecek diye yola çıkan yetkili kurumlar kanundan yapılan tek taraflı düzenlemelerle hak sahiplerinin konut alanlarını üçüncü şahıslara satma noktasına gelmiştir. Şimdi soruyoruz. bir. Bizlerin anayasa hakları devlet yöneticileri tarafından neden elimizden alınmıştır? iki. on sekiz aylık kira yardımı altı ay sonra kesilecek midir? üç. Riskli veya çürük diye tahliye ettiğiniz binaların yerine çok daha riskli ve çürük binalarda kiraya sürülmemiz sizlerin vicdanını rahatsız ediyor mu? dört. Yıktığınız konutların yerine yapıp teslim edecek misiniz? Edecekseniz ne zaman teslim edeceksiniz? beş. Şu anda Tozkoparan'ın yaklaşık yüzde kırk beşini tahliye edip yıkmış durum, yıkılmış durumdadır. Yıkılmayan diğer apartmanlar yıkılacak mıdır? Yıkılırsa ne zaman yıkılacaktır? Hangi kanun uygulanacaktır? altı. Yıkılmayan yüzde elli beşlik kısımda konutların yıkımı için otuz bir Mart yerel seçim, yerel seçimin geçmesi mi beklenmektedir? yedi. Çevre ve Şehircilik İklim Bakanlığı veya TOKİ'nin ihaleye çıkarttığı konut projelerinde metrekare birim maliyet fiyatı çok daha ucuz ima-, çok daha ucuz mal edilirken evleri yıkılan hak sahiplerinin neden çok daha pahalı metrekare fiyatları uygulanmaktadır? Boş alanlarımıza yıktığınız binaların yüzde yüz ellisi daha fazlasını yaptığınız halde bu yüksek fiyatları neden hak sahiplerinden talep ediyorsunuz?
sekiz. Zorla tahliye ettiğiniz ve travma yaşattığınız yaşlı ve hasta olan kişilerin gittikleri alanlarda yaşadıkları sağlık sorunları ile ilgili herhangi bir araştırma yaptınız mı? dokuz. on nokta dört hektar riskli alanda yaptığınız zorla tahliye sırasında baskı ve tehdit nedeniyle ölüme, ölüme sebebiyet vermekten hakkınızda Bakırköy Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusu yapıldığı bilinmektedir. Daha sonra da bu alanda aynı yerlerde toplam sekiz hak sahibi vefat etmiştir. Buna rağmen insanların vefatına yol açan uygulamaları ısrarla yap- yapmanızdaki cesareti nereden gelmektedir? Tozkoparan'da yaşayan hak sahipleri barınma ve mesken edinme haklarını her ortamda aramaya kesin kararlıdır. Tozkoparan yıkım mağdurları.
Değerli dostlar, değerli dostlar, şimdi e, biraz teknik açıklama, çok kısa bir şeyden bahsedeceğim. Bizim aslında yaşadığımız, altmış yıldan beri yaşadığımız Tozkoparan Mahallesi çok özel bir mahalle. yedi yüz yetmiş beş sayılı Gecekondu Önleme Bölgesi Kanunu'na göre dar gelirli ve çok çocuklu aileler için yapılmış bir mahalledir devlet eliyle ve yüzde doksan beşi kat mülkiyet tapuludur. Buraya kadar çok fazla sizi e, yormadan bir altı Kasım iki bin yirmi üçte yedi yüz yetmiş beş sayılı alanla ilgili çıkartılan bir kanundan bahsedeceğim. Sabırla dinlemenizi istiyorum. Anlaş, anlaşma ile tahliye edilen, yıkılan veya kamulaştırılan maliklerin ve malik olmasalar bile bu yapılarda kiracı veya sınırlı aynı hak sahibi olarak en az bir yıldır ikamet ettiği veya bunlardan iş yeri bulunduğu tespit edilenlere konut, iş yeri, arsa veya dönüşüm projeleri özel hesabından kredi ve mülkiyet ya da sınırlı aynı hak sağlayan ve usul esasları başkanlıkça TOKİ e, bakanlık başkanlıklara ayrıldığı için o başkanlıktan bahsediyor. Başkanlıkça belirlenen konut sertifikası verilebilir. Arkadaşlar bakın, yedi yüz yetmiş beş sayılı devam ediyorum ve açıklamasını birazdan ne anlama geldiğini açıklayacağım.
Bunlar, bunlardan konutu, iş yerini kendi imkanlarıyla yapmak veya edinmek isteyenlere ve kredi verilebilir. yirmi yedi bin dokuz yüz altmış altı tarihli ve yedi yüz yetmiş beş sayılı Gecekondu Kanunu'na göre yoksul veya dar gelirli olarak kabul edilenlere ve diğer hak sahiplerine verilecek olan konut veya iş yeri başkanlık, TOKİ veya idare tarafından ve on beş beş bin dokuz yüz elli dokuz tarih ve yetmiş iki altmış dokuz sayılı umumi hayatı müessir afetler dolayısıyla alınacak tedbirler, yapılacak yardımlar dahil kanunda belirtilen usul ve esaslar uyarınca borçlandırma suretiyle verilecektir. Şimdi yapılan yeni değişikliğe geçiyoruz arkadaşlar. Ek cümle yedi on bir iki bin yirmi üç yedi yüz kırk yedi bölü on şey, e, yetmiş dört yetmiş bir bölü on. Başkanlıkça yürütülen uygulamalarda yedi yüz yetmiş beş sayılı kanuna göre yoksul ve dar gelirli olarak kabul edilen edilenlere verilecek bağımsız bölümlerin paylı mülkiyet esasına göre başkanlık ile hisseli olması durumunda hak sahibinin dönüşümden önceki taşınmazının tapu kaydında yer alan ipotek, itiyada haciz, haciz ve intifa hakkı gibi haklara ve şeylere tapuda sadece hak sahibinin hissesi olması durumunda, dikkat edin, hak sahibinin dönüşümden önceki taşınmazının, özür dilerim, üzerinde devam ettirilir. E, hak sahibinin hissesi devam ettirilir ve hak sahibinin üzerine kayıtlı ikamet edebileceği konut nitelikli başka bir gayrimenkul yok ise hak sahibi, hak sahibi ve e, hak sahibi evli ise hak sahibinin ve eşine bu bağımsız bölüm üzerin, bölüm üzerinde yetmiş dört yirmi bir sayılı kanun hükümlerine göre oturma hakkı tanınır.
Oturma.
Arkadaşlar, bu anayasanın otuz beş ve otuz altıncı maddesinde yer alan mülkiyet hakkına aykırıdır. Yani şunu söylüyor. Ey yaşlılar, ben senin ölümünü ödüllendiriyorum. Ölene kadar ortak yaptığımız binada sen oturabileceksin. Eşin ölene kadar oturabilecek. Ama siz öldükten sonra ben senin o yapına, hak sahibine mülkiyet e, miras hukukuna aykırı olarak senden sonra gelecek olanlara devredemez. Ve bunu dikkat edin arkadaşlar, bu madde bu mahalle için yedi yüz yetmiş beş sayılı yasada göre işlem yapılan başka bir mahalle İstanbul'da, Türkiye'de yok. Tozkoparan için altı bin üç yüz altı sayılının altı A maddesini de Tozkoparan için çıkarttılar. Bu maddeyi de bu Tozkoparan için çıkarttılar. İşte bunun için buralara bu yerleri yapmıyorlar. Bunun için buraları moloz olarak bıraktılar. Ve buraları muhtemelen, kişisel düşüncem, isteyen istediği kadar çeksin, Katarlılara, Kuveytlere, bilmem onlara bunlara satacaklar arkadaşlar.
Aynen doğru.
Ben, ben, ben şimdi işin bakın arkadaşlar, kimin arkadaşlar sistem ediyordu ama biz bayağı çokmuşuz be. Yemin ediyorum bakın şu kalabalığa bakın. Biz bayağı çokuz. Şimdi söz almak isteyen, söz almak isteyen sözün gerçek sahiplerine megafonu uzatacağım. Almak isteyen yanıma gelsin. Hiç arkadaşlar asla ve asla korkmayacağız. Asla ve asla haklarımızı arıyoruz. Kanunlara karşı gelmiyoruz. Yasal, demokratik, sosyal hukuk devletinin gereklerini yapıyoruz. Susma! Sustukça sıra sana gelecek! Susma! Sustukça sıra sana gelecek! Susma! Sustukça sıra sana gelecek!